Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Korku Kuşağı serimizin yeni bölümünde Outlast oynuyoruz. Şöyle New Game diyelim. Bu arada ben Outlast'ta sadece ilk girişini gördüm. 6 dakika oynamam var zaten Steam'de. Girişini gördüm ama oyun hiç oynamadım, normal. Hı hı. Aynen canım. Hı, aynen. Continue, continue. Aynen. Daha çok Outlast gelmesi için o videoyu beğenin ama bu videoya aşırı bir beğeni gelmediği sürece Outlast geleceğini %99 Outlast gelmeyecek.
Department of Agriculture Commissioner Salazar said changing weather patterns were to blame for livestock behavior.
Şu sesi açayım azıcık.
Encourage ranchers and breeders to attend this weekend seminar on Beulah Avenue in Pueblo.
Çok kötü şeyler gelecek başımıza.
And if you're out late tonight, you may see some low-flying helicopters near Silverthorne and Leadville.
Bu video diğer videolara nazaran aşırı kısa olabilir.
Seems the Arapaho Park Services will be spraying for an infestation of box elder bugs. But do keep all pets and children indoors between the hours of 10 and 3 a.m.
Niye gidiyorsun? Kaşınma ya. Mount Massive. Massive. Şu an bu arabayı bana kullanmayı verseydi var ya. Dağa taşa çarpardım ama buraya gitmez. Şimdi gariban. O başına gelecekleri bilmiyor. Hele bir de bu videoda sorun çıksın. Ha. Aynen. Ben şunu Türkçe yapayım ya. Miles neydi? Upshur. Upshur. Upshur ne be? Upshur. Miles Upshur. Upshur. Bizim adamın ismi. Abi mis gibi jipim var. Bakın arabasına bakın. Mis gibi jip. Bak. Abi buranın hayırsız bir yer oldu. Buradan beri kapı kapandı. Gözünü seveyim. Sanki otomatik kapı var. Oyun kasma. Upshur. Miles Upshur. Gece modu nasıl geçiyorduk? Aa! Bir pilimiz boşa gitti. Merhaba. Merhaba.
Abi bir dakika ya. Options. Language. Turkish yok mu? Difficulty değil abi. Turkish vardı. Bu oyunda Türkçesi yok mu? Ya gözünü seveyim. High'da oynuyoruz bir de. Keşke low'da oynasak. Bir dakika, bir dakika. Options. Night Vision F. Şuna bakmak istiyorum ben. Miles Upshur. Buradan da Miles Morales'e bir gönderme yapmışlar. Derdim ama öyle bir şey yok tabii ki. Şu an kendimi bu arada, evet, biraz kendimi rahatlatmaya çalışıyorum. Bakın bakın bakın. Read it made it yok kardeş. Koş. Gir şuradan, gir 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 gir. Saving. Hı. Tırman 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 tırman. Çok sessizim bu arada, fark ettiyseniz ben şu an sesini tekrar geri kısayım. İlk ve son bölüm, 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 ilk ve son bölüm. Hop, çık şuradan. Piller önemli bu arada baya. Piller önemli. Merhaba. Biliyordum bunu. Bunu bekliyorum. O yüzden senden korkmadım. Sen tipsiz herif. Merhaba. Pil. Aha. Left. Bu piller önemli. Şöyle bir al. Abicim şu telefonu açık bırakmışsınız bak. Şunu şu kapatsaydık.
Ben bu videoyu bitirmek istiyorum. Bir şey diyeceğim, ben şurada videoyu bitireceğim. Gerçekten videoyu bitireceğim. Altımı ettim. Bana bu kadar yetti. Gözünüzü seveyim, bana bu kadar yetti. Ah, bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar, ben bu videoyu bitiriyorum. Allah rızası için. Ben bu videoyu bitiriyorum. Ben Outlast'a çekmek istemiyorum. Hoşça kalın. Şurada bitireceğim videoyu. Gerçekten vallahi altımı ettim ya, ne olur. Hayır, atlama, gözünü seveyim ya, atlama. Ben videoyu bitiriyorum. Hatta şu library'e girelim. Bir dakika. Oyun duruyor değil mi ESC'ye basınca? Tamam. Bu videonun burada sonuna geldik. Video ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir daha Outlast videosu gelmeyecek istiyorsanız 1 milyar like atın. Hoşça kalın. Bay bay.